Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Klasik Survival'ın üçüncü sezonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Kobra var. Evet abicim, Kobracım merhaba.
Ya. Merhaba.
Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Hemen anlatayım sizlere.
Maden gideceğiz.
Madene gideceğiz. Pardon, madene gitmeyeceğim, bir dakika. <laughs> Sen gideceksin, ben de tarla yapacağım. Neden? Çünkü e, açlık sıkıntımız olabilir. E, bu arada ben kapı yaptım.
Olabilir. Olabilir ben. Olacak. Oldu bile.
Yani işte bunun önlenmesi için yapacağım.
Bunu önlemek için
Her şeyi yapacağım.
her şeyi yapacağız. Ama ön... Kıt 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 kıt.
Neyse.
İnanmazsan gel de bak. O ne ya? Kıt kıt kıt.
Neredesin oğlum?
Maden git demiştin ya.
Madene mi gittin hemen?
Ee, ne yapacaktın başka? Yemek yok mu yemek? Yemekçi.
Dın dın dın.
Dıt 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 o. Dıt dıt dıt. Dıt dıt.
Neyse abi. Ee, bir sonraki bölümde Nether'a gideceğiz. Hemen e, onu da söyleyeyim. Neyse abi.
Kal kal.
E, bu arada
Kal. O pizlerini toplayabilirsek, oyalanmazsak gideriz. Bir şeyler falan yaparız.
hı hı. Neyse. Dın dın nı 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 nı. Şimdi abi. Bana demir gerek. Kova yapacağım.
Var. Bayağı demir vardı.
Tabi bana verebilsen bir de. Neredesin lan?
İçerideyim. Bak su. Bak su.
Şimdi bak bak. Beni izliyor musun?
İzliyorum. Ama ilk ben geleceğim. Düş.
İçime girdin. Oo, bala bala bo.
Buş.
İçeri gelsene mi?
Ben de geliyorum.
Gel hadi. İzleyeceğim seni.
Havlu.
Geliyor.
Havlu.
Oo.
Bomba geliyor. Buş. <laughs> Yerde yüzdüm değil mi?
On... Ya abi o nasıl bir çıkış ya? Hani olur ya. Böyle ayağın takılır da düşmemeye çalışıp gidersin ya. Abi buradan çıkmak çok zor, bir dakika. Hop, çıkamıyor.
Yok yok ne yapıyorsun? Deliriyor mu?
Oh tamam, çıktım. Çok güzel. Şimdi abiciğim, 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 abi, abi, abi.
Abici, abi, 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 abi.
Balık baga girdi. Neyse. Çıktı. Ben gelince tabii. Ben bir e,
Sen öyle iyileştirme yeteneğin var.
evet.
Ulan, oradan gözükünce sanki tek var.
Şimdi abi, abi, abi. Bana demir gerek abicim. Anladın mı?
Ama anlamadım.
Evet, senin zaten anlayacağın bir şey yok. Ben bir çapa yaptım şöyle. Yoksa nasıl çapalayacağız? Hemen de kaçtı abi.
Çok
Ya
kaçma ustası.
kaçma ustası karşımızda korba. Bir tane gerek bir de. Bir tane.
Bir tane mi?
Bir.
Bir tane mi gerek?
Tam bir tane. Tam. Yani.
Yani bir tane olsa diyeceğim.
Kova yaparım yani. Bir tane.
Evet.
Sonra onu kafana geçiririm. Şaka şaka, su alacağım o kovayla.
Sağ sen kafan geç.
Neredesin oğlum? Nereye kaçtın?
Kaçtım.
Allah Allah.
Şu yarak vardı ya, yarak.
T P olalım bari. T P.
Yarak kaç.
T P olalım.
Bak bak.
T, neydi? To değil. T P. To ne? Kobra. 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 Kobra kobra. Kobra kobra.
Kopru.
Kobra kobra. Şimdi kobra gerçi şey ee, köşeli şey nerede oğlum? Heh, burada olması gerek. Tamam. İki yazalım.
Köşeli şey.
Tamam. Şunu da koyayım. Heh, tamam. Milyarlarca.
Anam ana öldüm.
Hay. Abi saçmalık ya. Abi bak dümdüz gidiyorsun tamam mı? Birden sen ışınlanıyorsun tamam mı? Sonra aşağı düşüp ölüyorsun. O kadar az canın olduğunu bilmiyordum açıkçası. Aa bal kabağı.
Be.
Seni, seni yiyeceğim. Abi o demirleri bana ver. Bana bana. <laughs>
Verme.
Aa kesti. O tom tom ekeceğim.
Aa tohum çıkıyor.
Ekeceğim.
Gir.
Ekeceğim abi. Bir tane daha kes.
Niye?
Birini meşaleyle e, şu yanan bal kabağı var ya içi.
Yaman bal kabağı.
Jack-o'-lantern.
Yanan bal kabağı.
Ya abi sana çok yakışıyor ya. Sana sürekli yakışıyor. Sürekli sürekli.
Evet.
Sana yakışmadığı durum yok.
Güzel.
Maşallah. O kadar yakışıklısın ki.
Bu biraz, biraz da ayakkabıdan geliyor. Güzel diye.
Yani. Neyse. Ben kendime bir e, şimdi meşale yapayım. Şunlarla. Kabak lamba mı yapsam? Yapmasam. Neyse hadi sen gel de birkaç tanesini kır. O kadar fazla da gerekmiyor artık.
Kır.
Lütfen. Yani. Şimdi iki tanesini hemen kabak lamba yapalım.
Hmm, Kabak lamba.
Kabak. Adına öyle diyor. Kabak lamba.
Kabak lamba.
Kabak lamba.
Kabak.
Kabak.
Seni kabak gibi keserim.
Bana bana baksana bana.
Kabak.
Bana bana baksana bana.
Eh, iğrenç gözük. Böyle iğrenç bir şey olamaz. Bundan daha iğrenç bir şey olamaz.
O kadar kötü mü?
O kadar kötü değil ama. Onun o kadar kötü değil, merak etme.
Neyse çıkarayım bari. Bana zaten bak hep sana oluyor. Vallahi diyorum hep sana oluyor. Bana olmuyor.
Hep sana oluyor ya. Hep sana.
Aynen. Şimdik. Şimdik ne abi? Bak hep bir dakika demin ters söyleyin. Hep sana oluyor den. Bak ben bana göre hep sana oluyor. Yani kobraya oluyor hep. Anladın mı? Bana demir ver. Bana demir ver.
Veririm veririm.
Bu ne? <laughs> Bu ne?
Kapı.
Kapı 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 içeri gir. Oh girdim.
Kapı kapı dolaşıyorum evleri.
Aynen dostum. Sen çok kapıcısın.
Kapı kapı evleri dolaşmıyorum.
Kapıcı. Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar beni serverdan attı. O sırada Kobra da gitmiş arkadaşlar. Ee, şimdi ben bir yata yatamam ki Kobra yok. Kobri neredesin? Geleceğim. Sonra da bir atlayayım falan öleyim. Ya da ne bileyim lava atlayayım. Geleyim en, en sonunda buraya geleceğim. Şimdi bir tane demir hazır bizim. Hı, güzel. Mis. Hemen şu demir pişsin. Oh kova. Kova zamanı. Kovalama.
Kovalamaca.
<laughs> Kovalama ne ya? Kovalama.
Kova.
Kovala beni kovalama. <laughs> Neyse. Hmm. Şimdi. Şuraya, şu kenara yapayım değil mi? Evi. Değil mi? Değil mi, değil mi? Alo. Kime diyorum? Şşş. Evi kenarına yapayım değil mi? Tarlayı. Alo, kime diyorum?
Bir neden mi?
Neyse tamam. Şunları alayım. Şunu şöyle. Mis, kovamız hazır. Neyse artık. Birazdan hızlandırma yapacağım. O zaman hızlandırma başlasın. Evet arkadaşlar. Nasıl başlangıç? Neyse. E, tarlayı yapmayı bitirdim. Ben. E, Kobra da hala madende. Umarım gelir. Gelecek mi?
Hayır.
Tamam sen e, video e, bu da video dışında maden yapsın. Hem e, iki bölümdür zaten maden yapıyor bu. Bir sonraki bölümde pişiririz ya da video dışında işte bilmiyorum. Bence yavaştan bitireyim. Değil mi Kobracım?
Yeah.
O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.